Amerika'da kendini şöyle bir cihazla savunabilirsin. Nedir bu cihaz? Hemen anlatayım. Bildiğin gibi suç oranı çok yüksek eyaletler var. Ki bazı insanlar da şehir merkezinde değil, şehirden uzak kasabalarda yaşamak istiyorlar. Mesela bir çiftlik evi olabilir. Mesela bir dağ evi olabilir. E bu insanların da bir şekilde kendilerini güvende hissetmesi için bazı teçhizatlara, bazı cihazlara ihtiyacı var. Ama sen mesela düşün, silahlanma karşıtı olabilirsin. Ben ateşli silah kullanmak istemiyorum diyebilirsin ama aynı formda sadece korkutmak üzerine bir cihaza ihtiyaç duyabilirsin. İşte bu tam sana göre. Dostlarım ben bu cihazı bir Amazon iade deposunda buldum. Şöyle silah görünümünde bir cihaz. Hani hatırlarsınız küçükken çocukların eline böyle tutuştururlardı boncuklu tabanca adı altında ve biz de oynardık. Neden olduğunu hala bilmediğim. Şöyle büyük boncuklar var. İşte o cihazın, yani o küçükken oynadığımız boncuklu tabancanın bu profesyonel hali. Şöyle de tüpleri var. Bunun amacı sadece savunma. Yani herhangi bir öldürme eğilimi yok. Hemen şöyle cihazı da göstereyim. Zaten korku salması açısından direkt silah olarak üretilmiş. Aslında gerçek bir silah değil. İçinde yedek boncukları var. Şöyle yedek şarjörü var. Ben tabii bunu kendime saklamayacağım. Florida'da çok ihtiyacımız olmuyor böyle şeylere. Satılığa koydum. Bakalım alıcısını bulacaktır dostlar. Sizin de aklınızda bulunsun.